Herkese merhabalar. Doktor Yaşar Başağa ben. Üroloji ve androloji uzmanıyım. Bu kanalda sizlere erkek cinsel sağlığı hakkında detaylı bilgilendirici videolar çekmek istiyoruz ama bir yandan da yeni bir format oluşturmak istedik. Bu formatta hastalarımızdan gelen sorulara cevaplar vermek istedik. Soru cevap kısmımızın ilk bölümüyle karşınızdayız. Geçen yıl vazektomi yaptığım bir hastamdan WhatsApp'tan mesaj aldım. Şöyle soruyordu. Hocam ben geçen yıl vazektomi yaptırdım. Medyada bir haber gördüm. Erkeklerde de kadınlarda olduğu gibi bir doğum kontrol hapı geliştirildiğinden bahsediyordu. Acaba vazektomi yapmakta erken mi davrandım diye bir soru geldi. Biz biliyoruz ki günümüzde erkek doğum kontrol yöntemlerinin en güvenilir olanı vazektomidir. Vazektomi kolay uygulanabilir, hızlı yapılan güvenli bir yöntemdir. Başarı şansı çok yüksektir. Vazektomi ile ilgili en büyük sorun vazektomi geri dönüş cerrahilerinin çok zor olması ve başarı şanslarının düşük olmasıdır. Gelişen teknolojiyle birlikte her ne kadar vazektomi geri dönüşüm cerrahilerinin başarı şansları düşük olsa da bir erkek vazektomi yaptırdıktan sonra yeniden çocuk sahibi olmak isterse yardımcı üreme teknikleriyle çocuk sahibi olabiliyor. Yine erkeklerin en büyük endişelerinden birisi acaba vazektomi yaptırırsam cinsel performansımda düşüklük olur mu? Hayır, böyle bir şey de yok. Testislerde sperm üretimi devam eder ama vazektomide biz sperm kanallarını bağladığımız için testislerde üretilen spermler meniden atılamazlar ve testiste sağlıklı sperm hücrelerini bulabiliriz. Peki bu haberde bahsedilen molekül nedir? Aslında bu biz ürologlar için yeni bir haber değil. iki bin onlu yıllardan itibaren sperm üretiminde önemli bir molekül olan retinoik asit reseptörleri üzerinde çalışmalar devam ediyor. Yani bir erkek sterilitesi, erkek doğum kontrol hapı çalışmaları devam ediyor. Fakat bu haberde bahsedilen molekül ve birden fazla molekül aslında hayvan deneyleri aşamasında, faz aşamasında. Bunların geliştirilmesi için biraz süreye ihtiyacımız var ve tabii ki bu ilaçlar üretildikten sonra insan deneyleri bu yılın sonunda başlayacak. Özellikle bu haberde bahsi geçen molekül için bahsediyorum. iki bin yirmi ikinin sonunda başlayacak. İnsan deneyleri yapılacak. İnsandaki etkinliği ve güvenilirliği ortaya konduktan sonra belki kullanıma hazır olan bir molekül olacak. Kullanıma hazır olup olmayacağını bile bilmiyoruz. Hazır olsa bile belki önümüzde beş on yıllık bir süre sonra rafta yerini alabilecek bir ilaç ve tabii ki güvenliği nasıl olacak, yani etki profili nasıl olacak, etkinliği nasıl olacak, kullanılabilir olabilecek mi, erkekler buna uyum sağlayabilecek mi? Çok büyük soru işareti. O yüzden halen günümüzde en etkin, en güvenilir erkek doğum kontrol yöntemi vazektomidir. Bana WhatsApp üzerinden, e-mail ile veyahut da Instagram üzerinden D M atarak ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınıza videolarla yanıt vermeye çalışacağım. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.